Kayseri Anadolu İş Adamları Derneği'nin birinci geleneksel iftar yemeğine katılımlarınızdan dolayı dernek yönetimimiz adına sizlere şükranlarımızı sunuyor, hoş geldiniz diyorum. Her biri sektöründe kendisini kanıtlamış iş insanları olarak bir araya gelip derneğimizin resmi kuruluş işlemlerini tamamlamış bulunmaktayız. Kuruluş işlemlerinin Ramazan ayına denk gelmesiyle birlikte dernek olarak ihtiyaç sahiplerine yönelik sosyal yardım faaliyetlerimizin ilk adımını gerçekleştirmenin kıvanç ve gururunu yaşadığımızı bilmenizi isteriz. Henüz derneğimiz kuruluş aşamasındayken Ramazan ayı münasebetiyle şehrimizin 20 farklı mahallesinde 1899 haneye erzak ve iaşe yardımları ulaştırılmış olup bunun yanı sıra bir o kadar da aileye nakdi yardımlar gerçekleştirilmiştir. Şehrin sağladığı imkanlar ile bugüne gelmiş ve artık bu şehre borcunu ödemenin zamanı geldiği düsturuyla bir fikir etrafına birleşen dernek üyelerimiz heyecanla, şevk ve azimle Kayserimizin sosyal, kültürel ve iktisadi kalkınmasına katkı sunmayı bir borç edinmiş ve bunu kendileri için bir ödev haline getirmiştir. Ülkemiz genelinde ve özellikle Kayseri'de artan uyuşturucu kullanımının ve yine uyuşturucu kullanma yaşının ilkokul çağındaki çocuklara düştüğünün farkındayız. Bizler ekmeğini bu şehirden kazanan insanlarız. Üzerimize düşen sorumluluğun farkındayız. Bu bilinçle derneğimizin kuruluş çalışmalarından bugüne dek uyuşturucu kullanım oranının fazla olduğu yoksul mahallelerimizde yardım çalışmalarımızı başlatmış bulunmaktayız. Bu konuda devletimizin gerek emniyet, gerek adliye ve hatta tüm kamu kurum ve kuruluşlarıyla amansız bir mücadele yürüttüğünü bilmekteyiz. Ve bu mücadeleye katkı sunmak ve özellikle bu mücadeleye katkı sunmak amacıyla ilimizin yoksul mahallelerinde maddi ve manevi destek ve katkılarımızı sunmaya hazırız. Cumhuriyetimizin banisi merhum Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, eğitimdir ki bir ulusu ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum halinde yaşatır ya da bir ulusu esaret ve sefalete terk eder. Bizler de eğitimin önemini kavramış bir topluluk olarak şehrimizde özellikle eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak amacıyla yoksul ailelerimizin başarılı çocuklarına burs ve çeşitli sosyal ve maddi destek sağlamak için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Ünlü filozof Konfüçyüs, üstün insan kültür yoluyla arkadaşlarını bulur. Onların arkadaşlıklarıyla da kendi erdemini yükseltir demiştir.
Kültür, mükemmelliğe ulaşmak, çalışmak, fazilet ve idrak nuru peşinde gitmektir. Dünyada emperyalizmin tehdit olarak kültürler üzerinde tahakküm kurmaya çalıştığı bu dönemde biz de milli ve manevi değerlerimizi ayakta tutmak, sonraki nesillere aktarmak, gençlerimizi kültür emperyalizminden korumaya yönelik çabalara katkı sunmak gayesiyle ülkemizin fikir insanlarıyla konferans, sempozyum, panel gibi toplantılar tertip etmek, kitap, dergi gibi yazılı basın kaynaklarının üretilmesine katkı sağlayarak şehrimizdeki vatandaşlarımızın kültürel bilinçlerini korumak ve yükseltmeyi amaç edinmiş bulunmaktayız. Genel hatlarıyla derneğimizin kuruluş amaçlarını ve hedeflerini kısaca izah etmemizden de anlaşılacağı üzere şehrimizin insanının bir yandan maddi, bir yandan da manevi ihtiyaçlarının giderilmesine yönelik faaliyetlere katkıda bulunmayı şiar edindik. Umarız ki bu amaç ve gayelerle çıktığımız bu yolda mahcup olmaz ve hedeflediğimiz yolda gururla, kıvançla mesafe kat ederiz. Sayın Valim, çıktığımız bu yolda şehrimizin ve şehrimizde yaşayan vatandaşlarımızın sosyal ve kültürel alanlarda bir adım daha ileri gidebilmesi adına şahsınız nezdinde devletimizin tüm dernek faaliyetlerimize destek vereceğinden şüphemiz yoktur. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Sayın Valim, saygıdeğer protokol, kıymetli hazirun. Derneğimizin ilk iftar davetine teşriflerinizle çıktığımız bu yolda bize güç kattınız, heyecanımızı yükselttiniz. Bu itibarla tekrar teşekkür ediyor, şükranlarımızı arz ediyoruz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sayın Valim, kıymetli protokol ve değerli katılımcılar, kuruluşu yeni tamamlanmış olan Kayseri Anadolu İş İnsanları Derneğimizin ilk iftarına hepiniz hoş geldiniz. Çok değerli misafirlerimiz, Ramazan ayı mübarek bir ayda kurulmuş olan derneğimiz yapacağı çalışmalarla da Ramazan ayının muhteviyatında olan yardımlaşma, paylaşma gibi değerleri kuruluş prensibi olarak benimsemiştir. Nasıl ki Ramazan demek bir tas çorbayı, bir lokma ekmeği aynı azıyla çoğuyla bir sofra etrafında farklı ellerle aynı ibadet tadını alabilmek demekse, Kayseri Anadolu İş İnsanları Derneği hemşerilerimiz için, Kayserimiz için yapılacak her faydalı işe farklı ellerle uzanıp aynı hizmet hazını almak amacıyla kurulmuştur.
Sayın Valim, sizin sıkça kullandığınız ve bizleri derinden etkileyen bir cümleniz var. Bu ülkenin her alanda yükselebilmesi için gençleri de geleceğe dert edinen insanlara ihtiyaç olduğunu söylüyorsunuz. Biz de size şunu söylemek isteriz ki Kayseri Anadolu İş İnsanları Derneği bölünerek azalmak için değil, bölüşerek çoğalmak için gençlerini ve geleceğini dert edinen iş insanlarımızın hakta ve hayırda yarışmak için kurduğu bir dernektir. Allah bizleri bu kutlu uğraşımızda sizlere ve şehrimize mahcup etmesin diyor. Birlikteliğimizin bereketli Ramazan soframız gibi artarak çoğalmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Katılımlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir kez daha derneğimizin kuruluşunun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok değerli Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterimiz, kıymetli Başsavcım, Talas Belediye Başkanımız, Ticaret Odamızın kıymetli başkanı, siyasi partilerimizin il başkanları, kıymetli il müdürlerim, kıymetli dostlar, ben de bugün sizlerle beraber olmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Öncelikle bulunduğum yerden salona baktığımda her yerde dostlarımı görüyorum. Arkadaşlarımı görüyorum. Ve bir dert etrafında birleşmiş bu insanların böyle bir derneği kurmuş olmalarından dolayı gerçekten çok mutlu olduğumu ifade ediyor ve bunda emeği geçen herkese alkışlıyorum. Değerli arkadaşlar, İhsan Narin derneğimizin başkanı benim değerli dostum, arkadaşım, kardeşim. Bizim bir derdimiz var Sayın Valim. Hiçbir hemşerimizi yalnız bırakmak istemiyoruz. Ağrılı, Karslı, Vanlı, Erzurumlu hiçbir gencimizi bu hayatta yalnız olmalarını istemiyoruz. Onların yanında olmak istiyoruz. Hiçbir gencimizin bataklıklar içerisinde kaybolmasına müsaade edemeyiz diyerek bir yola çıkıyoruz dedi. Ben de valisi olarak çıktıkları bu kutsal yolda kendilerine minnetlerimi, teşekkürlerimi ifade ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, her biriniz memleketimizin, ülkemizin farklı yerlerinde belki doğduk, belki babalarımız doğdu. Ama her birimiz Kayseri'de buluştuk. Kayseri'de ekmek yedik. Kayseri'de dost olduk. Kız aldınız, kız verdiniz. Dolayısıyla burası artık memleketimiz. Burası doğduğumuz değil belki ama doyduğumuz yer. Burada Kayseri'ye borcumuz var. Burada hemşerilerimize borcumuz var. Yeğenlerimize, evlatlarımıza, akrabalarımıza borcumuz var. Bunu ödemek için dertli olmamız gerekiyor. Dertli olmak için de bir araya gelmemiz gerekiyor. Siz gerçekten bir dert etrafında birleştiniz ve ben buradan diyorum ki Allah derdinizi eksik etmesin. Çünkü gerçekten bir tane hemşeriniz, bir tane doğudan gelen bir aile açsa vebali hepinizin üzerinde. Eğer bir tane gencimiz şu an çaresizlik içerisinde bir batağa doğru sürüklenirken amcalarım yok mu, abilerim yok mu diyorsa vallahi Allah katında sorumluyuz. Çünkü biz Müslümanız, çünkü biz imanlıyız. Ve bunun sorumluluğu da hepimizin üzerinde olduğunu biliyoruz. Bu sorumlulukla ben de ilin valisi olarak Talas Belediye Başkanımız orada, Büyükşehir Belediye Genel Sekreterimiz orada, işte ilimizin kıymetli başsavcısı burada. Biz de sizlere her konuda, her hayır işinizde yardımcı olacağımızı, yanında olacağımıza, dağ gibi arkanızda olacağımıza söz veriyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler efendim.